Selamun Aleyküm. Dillerin oluşumunda her millet dil bilgisi kurallarına uyarak konuşurlardı. Yani etimoloji ve lingüistik ilmi olmadan önce de sarf ve nahiv ilmi ortaya çıkmadan önce Araplar Arapça konuşurken Arapça dil bilgisi kurallarına uyarlardı. Türkler de Türkçe konuşurken dil bilgisi kurallarına uyarlardı. Fakat uydukları kuralları bilmezlerdi. Demek ki bu kuralları bir koyan var. Daha sonra bu etimoloji, lingüistik, sarf, nahiv ilimleri ortaya çıktıktan sonra bu dil bilgisi kuralları konulmuş. Ama bu kurallar önceden varmış. Sadece bunu ortaya çıkarmışlar. O zaman bu dil bilgisi kurallarını bir koyan var. Konuşan halk koymadığına göre bu kuralları koyan Allah'tır. Nasıl olur diyebilirsin. Yolda gidiyorsun arabayla, trafik işaretleri var. Dur, sağa dön, sola dön, levhalar var. Diyeceksin ki bu trafik kurallarını, levhalar kendi kendine burada konulmuş. Buraya gelmiş, dikilmiş. Hadi dikilsin. Sağa dön, sola dön, yavaş, hızlı gibi işaretler var. Ya bu gösteriyor ki bunu yola koyan bir devlet var. Kurallara uymamızı istiyor. Aynen öyle de dillerin kurallarını da Cenab-ı Allah koymuştur. Her dilin kuralları farklı farklı. Yaşam tarzlarına göre. Ya Türkçe'ye baktığınız zaman in, çık, ver, al, bul, kaç, tut, bak. Tek heceli, pratik, göçebe hayatına uygun. İşte bu bütün dilleri o zaman Cenab-ı Allah yarattığı gibi kurallarını da o koymuştur. Çünkü Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan allemehül beyan. Biz insana konuşmayı öğrettik diyor. O zaman sen ben kendi kendime öğrendim dersen bu ayeti nasıl izah edeceğiz? Bu ayete ters değil mi? Evet, demek ki dilleri Allah yarattığı gibi dil bilgisi kurallarını da Allah yaratmıştır. Etimoloji ve lingüistik, sarf ve nahiv sadece bu kuralları ortaya çıkarmıştır. İnsanlar bu kurallar ortaya çıkmadan önce Kurallara uyarak dillerini konuşuyorlardı. Demek ki yer çekimi kanununu kim koymuşsa, suyun kaldırma kuvveti kanununu kim koymuşsa, dil bilgisi kanunlarını da dilin kanunlarını da o koymuştur. O kimdir? Allah'tır. Hayırlı günler.